Bir pazarcıya tanesi sıfır virgül üç T L'den aldığı her beş limon için bir limon bedava verilmiştir. Pazarcının aldığı limonların yüzde yirmisi çürük çıkmıştır. Yani biz altı tane limon aldıysak yüzde yirmisi çürük çıkıyor. Bu altının yüzde yirmisi tam sayı olmadığı için biz limonların sayısına farklı bir şey diyeceğiz. Şu anlık bulalım mı? Bulalım, fark etmez. beş limon olduğu için ben buraya elli x diyorum. bir limon bedava veriliyorsa on x tane limon bedava verilir diyorum. altmış x'in ne kadar çürük? yüzde yirmisi çürük. Ne kadar sağlamdır? seksen bölü yüzü sağlamdır. Buradan da sağlam limonların sayısını kırk sekiz x olarak buluyorum. Peki çürük limonlar? Çürük limonları da buraya yirmi yazarak buluruz ve on iki x olarak çürük limonları buluruz. Burası çürük limon, burası da sağlam limon olarak yazalım. Pazarcı çürük çıkan limonların satmayıp sağlam limonların tanesini tane alış fiyatının yüzde elli fazlasına sattığında yüz sekiz T L gelir elde ediyormuş. Şimdi yüzde elli fazlasına satıyormuş. Neyin yüzde elli fazlasını? Tane satış fiyatının yüzde elli fazlası. O zaman sıfır virgül üç T L'nin yüzde elli fazlası yani yüz elli bölü yüzü kaça eşittir diyorum. Buradan da sıfır virgül kırk beş T L olarak buluyorum. Eğer yapamıyorsanız burayı üç bölü on şeklinde veya otuz bölü yüz şeklinde düşünün. on ile yüz elliyi sadeleştirin. Buraya kırk beş bölü yüz olacak. Şöyle düşünürseniz kırk beş bölü yüz olacak. Bu da sıfır virgül kırk beş T L'ye eşittir diyeceğiz. sıfır virgül kırk beş T L'den satacakmışız. Neyi? Sağlam limonları. Sağlam limonlar kırk sekiz x tane değil mi? Evet. kırk sekiz x çarpı sıfır virgül kırk beş diyorum. Bu da kaça eşit? yüz sekize eşit. Neden yüz sekiz? Bizim gelirimizi söylüyor. Direkt yüz sekize eşitliyoruz. Hiç karlı falan düşünmeyeceğiz. Direkt satış fiyatım yüz sekiz olarak. Buradan x'in değerini nasıl bulacağız? yüz sekiz bölü sıfır virgül kırk beş çarpı kırk sekizden bulacağız. Bu da kaça eşittir? yüz sekiz bölü yirmi bir nokta altıya eşittir. Buradan da beş olarak buluruz. beş olarak neyi bulduk? X'i bulduk. Bana çürük limonların sayısını soruyor. Çürük limonlar on iki x taneydi. on iki çarpı beşten de altmış tane olarak çürük limonların sayısını bulacağız. Cevabımız E seçeneğidir. Tüm limonları sorsaydı altmış çarpı beş yaparak üç yüz tane limonumuz vardır. altmışı çürük, iki yüz kırkı da sağlam olarak diyecektik. Yine cevabımızı işaretleyecektik. Cevabımız E seçeneğidir.